Heh, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen şarjım bitebilir. Ama bu videoyu yine de yükleyeceğim. Bundan sonra hep iki kişiyle beraber video çekeceğim. O da
Selamünaleyküm kardeşim.
<laughs> Ee, Brawl Stars videosu mu çekelim?
Evet.
Adın Alper.
Ve Meto.
Yok, senin adın, soyadın ve adın.
Alper.
Alper.
Ama adamlara bilgimizi vermeyiz mi lan?
Tamam. O da onun adı Alper, benim adım Mert Cihan.
Kısaca Meto diyebilirsiniz.
Ya Meto kısaltılmış adım. Orada koş. Koş abi koş. Arkadaşlar her an şarjım bitebilir. Bir saniye. Arkadaşlar şu an sitemizdeyiz.
Ve ve bir arkamızdan bir çocuk geliyor.
Çok güzel videolar olacak. Evet.
Hatta kaçış videosu mu yapsak?
Aynen lan. Allah araba geliyor amına. Allah.
Arkadaşlar videomuz nasıl? Kaçış videosu.
Hı hı.
Adamlardan kaçacağım. Şu anda o çocuktan kaçacağım.
Hı hı.
Ve çocuk bile yetişmeye başarmış.
Evet, kaç. <laughs>
Ama neden çekiyoruz ki? Çocuklar
Aynen lan. Gel gel. Videodayım.
Dur onunla tanıştırırız. Bu da küçük arkadaşımız Ali.
Ali adı aman. Ali.
Selamünaleyküm kardeş de.
Söyle.
Selamünaleyküm kardeş.
Evet arkadaşlar dedi. Hani biz bir kere kaçak yolcu gibi bir uzaydaki film yapmıştık ya.
Evet.
Onu YouTube'a atabiliriz ha.
Cidden.
Hakikaten be. Canlı yayın yaparız hatta kupa kasılımı diye. Değil mi? İyi olur vallahi. Şu anlık benim zaten bir videom yükleniyor abi.
Arkadaş oluruz ben
Arkadaşız ya zaten.
ben ben Rose seçeyim, sen de Mortis seçersin.
Aynen. Benim Mortis'im bu arada yirmi bir rütbe arkadaşlar. En sevdiğim oyuncu da Arziyan.
Benim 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 de benim de King Doom var yirmi üç ve ben onunla oynarım.
Aynen ama fena kupa kaybedebiliriz.
Cidden fena.
Oğlum yirmi bir rütbe lan. yirmi bir, yirmi bir.
Benim de yirmi lan. Bu, bu arada arkadaşlar Y B C Berli yirmi sekiz rütbe yapmayı başarmış.
Yemin et.
Yemin.
Neyi?
Berli'yi.
Ya oğlum otuz rütbe ya, Allah. Gel gel. otuz beş rütbe yapsaydı ya. beş rütbe daha.
Bir şey diyeceğim. Ben yirmi bir rütbeyi alın teriyle yaptım ha.
Arkadaşlar bana bir günde iki karakter çıktı. Bir, bir Piper bir de Albayrak. Üç tane de aksesuar çıktı.
Araba geliyor.
Kim, kim aksesuar?
Ya buna yedi yazdı arkadaşlar. Yani düşünün yedi. yedi yedi.
Hatta bir günde iki kere.
Bana hiçbir şey çıkmıyor. İnşallah Supercell bana karakter verir.
Arkadaşlar Veriş kutudan altı yapmıştı. Baktık kar çıktı.
Aynen bana.
Annenin altı yedi yazmadı hep be. Ee, bir kere bir kere altı yazdı ama anne hiç yazmadı galiba. Hiç yazmadı. Hiç yazmadı.
Çocuğun tableti iPhone.
Hiç yazmadı.
Aynen. Bana ne?
Şurada parlıyor.
Aynen. Ama bana ne?
Bana ne, benimki de Samsung'da da. Sadece internete götür diye her şey bayağı iyi.
Benimki de. Ha, şu an bunlar da bizim ekip.
Arkadaşlar bakın bende neler neler var. Bu, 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 bu. Bir de bu.
Bu da bu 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 daha bir tane bile değil.
Evde
Oha. Lan eskiden burası şuydu lan. Ne olmuş buraya?
arkadaş arkadaşlar bu da yarısı bir değil. Evde bir kutu var.
Yani yarısını çeyreğini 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 çeyreğini.
Hatta evde şıklığı var.
Aynen lan çocuğun şıklısı var. Bir de normal Allah normal hesabına Albayrak çıktı.
Evet çıktı. Eski hesabımda olsaydı çok da toplam altı kromatiğim olacaktı.
Evet.
Birinciden. Bir de eski hesabımı çok özledim ya. Suçu da geldi.
Aynen. Bir şey diyeceğim. Videoyu bitirelim yavaştan.
Ben de bitirelim arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Sonradan başka bir video çekebiliriz.
Evet.
Şimdi görüşürüz.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Ve köpek gelmeden kaçalım.
Kaç! Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Gözüme bir şey kaçtı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Şarjım bir tane bir kaldı zaten. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Hadi bay bay.
Goodbye.